Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Erzurum'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümden tek istediğim, umarım üç beş saatlik yürüme görevleri verilmez. Siz de bu tarzda oyun videolarının devamı için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Erzurum gibi bu tarzda survival oyunlarını da biliyorsanız yorumlara bekliyorum. En son burada kalmışız. Aynen şuradaki radyo istasyonundaydık. Bizim te şuraya gitmemizi istiyordu. Hemen şöyle radyo istasyonuna ufak bir bakış atalım. Gerçi her şeyi aldığımızı düşünüyorum ama sıcaklayayım o zaman. Ben şurada bir ısınayım, bir ısımız yükselsin. Tamam, yeterince ısınamadık çünkü hiç ısınmıyor bu karakter. Anlamadım. Bayağıdır bekliyoruz, ısınmadı. Üstümüzde fazla ağırlık varmış. altmış üç gramlık ne olabilir? Şöyle yesek şunu. Olmaz. Abi neye atacağız biz buradan ya? Kurşun, kıtlama şekeri bir ye bakayım. Şunu da at. Tarhanayı ne yapayım ya? Tarhanayı pişirecek şey mi var? Hadi aç gidiyoruz. Oh, sabahın beş yirmisi. Ben de askerden döndüğümden beri sabah beş altı gibi kalkarım. Müthiş bir hayat stili ya. Bayıldım bu hayat stiline. Artık aşırı enerjiyim. Şu merdiveni bir çıkmaya çalıştığımızı ama çıkamadığımızı hatırlıyorum. Belki bir bug olmuştur diyerekten bir daha denedim ama yok. Hala çıkamıyoruz. Bir de şuraya atlamayı deniyorum. Allah! Aa, ben atlayamayız sanıyordum ama atladık. Güzel. Şunu atlayabilecek miyiz acaba? üç, iki, bir. Aa! Neredeyim ben? Aha, asılı kaldım. Oyunda asılı kalma varmış. Abi ben şuradan düşersem ölürüm yalnız. Onu baştan bir ayıktırayım. Hadi geliyorum. <laughs> Belliydi bunun böyle olacağı ya. Abi çok canımız gitti, iyi mi? Tamam, ufak bir hile yapmış olabilirim yani ama canım gitti. Ben sadece canım geri gelsin diye tekrar en baştaki kaydı aldım. Tamam, şimdi buradan gidiyoruz. Şuraya doğru gideceğiz. Tamam. Orada görüşürüz artık. Yolda giderken aynen şuraya kadar geldim. Şurada bir tane ev gördüm. Şimdi o eve gireceğiz. Burayı da size göstermek istedim. Şöyle kaptırmış gidiyordum şuradan deli dana gibi. Aha, şurada da et var galiba. Bak eti görmemişim mesela. İyi ki size anlatıyordum. Yoksa eti de göremeyecektim. Aha e şurada da bir yapı var. Aha vallahi bak sizin şansınıza iki tane yapıyı arka arkaya keşfettik ya. Hemen gidip bakalım, şu etleri bir alalım. Hayda, tam eve gideceğim yolun üzerinde domuz var. Ama benim üzerimde de ağırlık var. Şimdi ben bunu vurabilir miyim acaba? Hadi inşallah şu domuza bir... Ben şurada bir elle kayıt alayım da. Şimdi gel bakalım domuzcuk, sen yaban domuzusun. Gel. Yaklaş yaklaş. Aha. Aha. Aa iyi ya, iki attık, güzel güzel. Headshot çektik tabii hayvana. Nasıl dayanacaktı? Ne, yedi tane çiğ domuz eti mi? Abi gerçi Er- Erzurum'da da domuz eti yenmez ama oyundayız arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok, yememiz lazım. Merhaba, kimse var mı? Merhaba, merhabayın, merhabayın. E, kumaş var. Temizleme kiti. Aa. Fişek var, fişek, fişek, kurşun, mermi, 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 mermi. Oo, kibriti boş ver, merceği boş ver, kumaş. Abi şu etleri at ya. At, at.
At hepsini at. Çünkü ben bunu pişirecek şeyim de yok ki. Nerede pişireceğim? Burada so- soba da çıkmadı burada. <laughs> Ya hadi. Vallahi üstümde çok ağırlık var, gidemiyorum. Domuz derisi at. Hah. Oh be. Domuz derisi meğerse otuz kiloymuş ya. Sağında solunda bir şey var mı? Odun var. Aslında yakıt için kömürümüz var ama bir odun bir dal kaç kilo? yirmi dokuz altmış üç. Şunu da alsak. yirmi dokuz seksen sekiz. Tamam yeter. İki tane dal bizi on beş dakika yaktırır. Bir de şu üst kata bakalım. Merhaba. Merhaba. İyi günler, iyi günler. Depo sandığında bir şey var mı? Yok. Biz hiç depo sandıklarını da kullanmıyoruz ya. Kolayı al. Yoğurtu al. Ton balığını al. Kömürden alıp bir tanesini yakalım. Şöyle burada azıcık ısınalım. Aa, giysi çıkmış. Kazak çıkmış. Giy. Vallahi kazakım oldu ya. Ama kafamda yine benim beremere yok. Böyle iyi. Isındığımıza göre artık gidebiliriz. Şimdi şu yukarıdaki kale gibi şeye gideceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu dağı aşarak burayı geçemiyorum. Yani şöyle gidip aşağıdan dolanmam lazım. Aşağıdan tekrar yukarı çıkmam lazım. Ondan sonra bir de ta görev yerine gideceğim. Bura aklımızda bulunsun. Taş kule. Buraya geleceğiz. Şimdi biz bir görev yerimize gidelim. Muhtemelen zaten yine saçma sapan bir yerlere gönderecek bizi. Yolumuz buradan geçer. Aha, kurt uludu. Kurt uludu. Silah al, silah al. Kurt uludu. Abi o kadar da hedefime yaklaşmışken hemen şuradan bir kayıt alayım. Şuradayım ya, bakın. O kadar yakındayım ki yani. Dur çekil ha. Çok yakınım. İnşallah bir kurt tarafından tek atılmam. Etrafından dolaşmamız gerekiyor. Giriş için yol yok çünkü. Oo! Bayağı ölürüz gibi. Aa! Düşme dur, düşme. Sonuna kadar yürüyeceğiz. Oradan girmemiz gerekiyor. Oh be, sonunda haritanın te diğer ucundan geldik. Şu ucuna geldik. Sonunda geldik be. Abi biraz burada takılalım lütfen. Artık yürümesi. Aha! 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 Vallahi bak öyle bala gördüm. Yemin ediyorum seni görmemiştim ama son anda gördüm seni. Şundan bir kurt postu alalım. Aha, bir şey mi geliyor? Ha yok, bayrak sesiymiş, tamam. Abi gerçekten yürüme simülatörü falan olmaya başladı artık bu oyun ya. Oradan oraya, oradan oraya. Tamam, kurdun postunu alamıyormuşuz. Hani kapısı nerede bunun? Heh. Oh. Bir gir bakayım ya. Oh be, sırt çantası. Türk beresi. Oo! Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Hemen bir asker olarak selamı da verdim. Şimdi çantanın kendisini alabiliyor olsak keşke ya. Takamıyoruz değil mi sırtımıza? Ton balık, kola, yaprak sarma, yaprağım. Şurada bir şey yok. Yoğurt, su, e, çubuk kraker, tarhana. Tarhanayı bırak. Tarhanayı yanlışlıkla aldık. Şu depo sandığını atalım o zaman bir şeylere. Şu etleri at ya.
Eti Eti yedim mi ben? Ne oldu ya? Ben eti çiğ yedim ya. Doyurur, sağlığı düşürür. Sağlığı yüzde on düşürüyor. Hayda. Çiğ çiğ yedik. Görüyor musun? Varol var. Sağlığı e, biraz kullanalım. Sağlığı arttırsın. Tamam şimdi. Şurada trafo anahtarı var. Ya trafo nerede ya? Nerede? Hani nerede trafo? Haritanın neresinde? Oo! Yani o yani artık haritanın bir ucundan bir ucuna gitmediğim kalmıştı ya. Abi bu oyunun kaydı gerçekten bir buçuk iki saat sürüyor. Ama tek yaptığım şey yürümek. Yani bir tane görev yapıyorum ama iki saat yürüyorum ya. Ecza dolabından bir heh, sevmediğin çıktı, iyi oldu. Ta aşağı gideceğim ya. Of. Aa, aa! Şu an kurt geliyor. Abi kurt gördünüz değil mi? Karşıdan. Karşıdan gelişini gördünüz değil mi? İnşallah yakın bir yerde kayıt almışımdır ya. Hadi lütfen yakın bir yerden çıksın. Biliyordum ya. Biliyordum böyle bir şeyin başıma geleceğini bileydim. Neredeyim? İyi, yakınım. Tamam, zaten kaydı da burada başlatmıştım ben. Hani bir aksiyon olacağını hissettim. Normalde kaydı bırakmıştım. Buralarda tekrar başlattım. Demek ki bir e, kurt tarafından yenecekmişiz. Gel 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 gel. Gel kuçu kuçu kuçu, ne oldu? He? Öldün mü? Kuçu kuçu öldün mü sen? Demek ki neymiş? Bir insanın elinde silah varsa o insana yaklaşılmaz. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 kafana bir tane tek atayım. Sen de gel. Gel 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 gel. Seni de kankalarının yanına göndereceğim şimdi. Hazır mısın? Hadi geçmiş olsun. Şuradan ben bir elle kaydımı alayım yine. Tamam. Şimdi gelmemiz gereken trafoya gidelim. An itibariyle Ee, evet, ayı saldırısına uğrayacağım galiba birazdan. Ya da o ayı bir şeye saldırdı şu an. Hiç emin değilim. Dur, silah bıraktın mı ya? Silah bıraktı. Silah geri al. Nerede? Nerede o ayı? Bak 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 bak, vay ayı vay. O ayı koşa koşa bir şeye gitti. Girsem vallahi da başka bir şey istemem. Aha. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Aha. Gel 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 gel. Gel. Gel küçük küçük küçük. Ya ne oldu? Ya ne oldu? Öyle yok. Ses kasıyoruz artık. Burayla bir işim yok galiba. Eve eve gitmem lazım. Şuradaki kulübeye giriyorum. Ayı buralarda bir yerlerdeydi. Metal kapıyı açtık. Tamam. Ne var içeride? Şu çantadan tabak çıksın ya. Ne çıktı? on iki mermi. Başka? Başka hiçbir şey çıkmadı ya. Açlık var, susuzluk var. O yüzden bir tane yoğurt yesek iyi olur. Bir yoğurt daha yiyelim. Tamam, güzel. Oo, burada başka şeyler de varmış. Çayı boş ver. Ton balığı iyidir. Şu neydi? Fişek Company. Tamam, fişeğimiz bayağı oldu. Mermi de var bu arada. Silahta kaç mermimiz var? kırk altı tane de tabancada mermimiz var. Oo, çok iyi, tamam. Şimdi pompalı tüfek daha var ama pompalı tüfeklerin canı mı var ya? Ha, durum yüzde kırk dokuz. Şunun durumu ne? kırk dokuz. yüzde doksan dört. O zaman bunu at.
Herhalde şunu şu an bunu kullanıyor olurum değil mi? Düzgün olanını kullanıyorumdur inşallah. Tamir et, at, iptal, tamam. Et için bir şeye ihtiyaç yok yani bence. Aynen, tamam. Pişirmeye başla. Tamam, bu bir pişsin. on altı dakikası var, on beş dakikası var. Şöyle biz etrafa bakalım. Kolaya al. Çekmece boş. Burada boş. Ee ben buraya niye geldim ya? Şunu açmaya mı geldim acaba? Şalteri aç. Açıldı, yardım çağrısı yapma zamanı. <laughs> Oha ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Abi gitmeyeyim artık lütfen. Bak çıldırırsın. Çıldırtırsınız beni. Ondan sonra hatta yatalım. Ee, saat çünkü akşamın altısı. Muhtemelen gece olacak. Sabahı yapalım sonra gidelim. Saati sabahın dört ellisi ettik. Ve yine yolculuk zamanı. Yürüme simülasyonumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine bol bol yürüyeceğiz. Yolculuk nereye? Şuraya. Hadi orada görüşürüz. Sanırım yine avare avare gezerken bir ev daha keşfetmiş olabiliriz. Artık bu yaptığımız keşifler beni hiç heyecanlandırmıyor. Çünkü hani bir evden artık ne bulabiliriz ki? Şöyle güzel bir şey ya da bilmiyorum, belki işimize yarayan bir şey buluyoruzdur ama ben almıyorumdur. Nacak var mesela, plastik hurda falan. Hani bunlar neye yarayacak bilmiyorum ki. Kumaş, lastik, buralarda bir şey yok. Nacağımız zaten var değil mi? Ha, nacağı bırakmıştık çünkü nacağa da ihtiyacımız yok. Sadece bulduğum yiyecekleri seviniyorum. Yaprağım. Başka da bir şeye sevinmiyorum. Aha aha, domuz çıktı. Kapıyı açtık, önümüze domuz çıktı, iyi mi? Biliydim böyle olacağını. Gel bakalım domuzcuk, neredesin? Gel gel. Gel gel, baga girme gel. Aa, geçmiş olsun. Yaklaşınca yine bir kurt sesi gelmeye başladı. Hemen tüfeğimi alırım. Alamamışım. Şimdi aldım. Biliyorum çünkü yaklaştıkça oyunun yapımcıları buralara küçük küçük sürprizler atmışlardır. Nerede? Hani kurt nerede? Oo, ayı da var. Oo, oh yeah. Şöyle kıyın kıyın kaçalım. Ayı eğer bizi görüp gelirse icabına bakarız. Eğer görmezse de hayvanlara da zarar vermenin bir anlamı yok. Şuradan ayıyı görmeden... Ayı nerede? Ayı burada bir yerde olması lazım. Ayı gitmiş herhalde. Ay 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 geliyor. Ah. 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 Ölsene.
Merdivenden düştüm ya senin yüzünden. Yoksa ben tatlı tatlı kaçıyordum valla. Düşmeyelim. Aynen aynen. Gel gel aynen, biz de seni bekliyorduk. Aynen aynen. Bağırma. Aha, radyo açılıyor. Alo alo, burası Güney İstas Radyo İstasyonu. Ben Taylan. Oo, benim adım Taylan mıymış ya? Kimse var mı? Alo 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 alo. Hadi bir cevap gelsin. Merhaba, ben radyo operatörü Hamdi. Sen orada ne arıyorsun? Bölge boşaltılmıştı. Ne yapayım Hamdi ya? Öyle geldim, bir iki İskender falan yerim diye geldim. Ne yapayım işte? Uzun hikaye, boş ver. Buradan kaçabilmem için son teklifiniz nedir Hamdi Bey? <laughs> Bakalım Hamdi Bey'in son teklifine. Tren tünelini kullanamazsın. O zaman bir bakalım. Hmm, evet. Deponun arkasında yeraltı tüneline açılan bir kapak var. Hatta bazı köyler oradan tahliye edilmişti. Deponun arkasında yeraltı tüneline açılan bir kapak. Tamam, yer altından kaçacağız demek ki. Eyvallah, hemen yola çıkıyorum. Yola çıkalım. Nerede? Evet. Biliydim ta oralarda olacağını. Tamam, oraya gideceğiz. Şöyle oraya gitmeden şu ayıcığı da bir indirirsek başımıza bir şey gelmeden. Daha da bir şey istemem. Ha? Öl ayı. Ayı öl. Ayı yat aşağı, hadi bak. Domuzu da öldürdük. O da yattı aşağı. Tamam. Şimdi şuraya gideceğiz. Yine paralel evrende ben bir üç gün boyunca yürüyeceğim belli ki. Orada bir ev var uzakta. O ev benim evim değil. Abi bu Erzurum'un en zengin insanı herhalde ya. Vallahi şu ana kadar gördüğüm en ev gibi ev. Şu an bunu bulduk. Ortama baksanıza nasıl manzaraya hakim bir ev yaptırmış ya. Şimdi almaya kalk on milyon şöyle bir ev. Garaj da var da buraya neyle geleceksin de garaja bunu park edeceksin ya. Kaç oda kaç salon bura? Oo, bir şey yok herhalde işimize yarayacak. Kesin bu evde ama işimize yarayacak çok şey vardır ya. Şömine, biz şu an üşümüyoruz. Giysi sıcaklığımız yirmi beş derece çünkü zaten her şeyimiz var. Cezve, bunlara gerek yok. Ton balığı lazım. Aha, tabak. Sonunda bir tabak bulabildim kendime ya. Sonunda artık karları eritip suyunu içebileceğiz. Güzel. Şimdi susuzluk da yok. Açlık da yok. Şöyle bir evi bir talan edelim. Belki para mara bir şeyler buluruz. Oo, oo abi yalnız bir şey diyeceğim, tuvalette mermi var. <laughs> Klozetten mermi aldık da şöyle bir ortama yaparım. Yani sabaha kadar patır kütür patır kütür bırakırım. Şöyle manzaraya karşı güzel olur. Aha, ecza dolabı. Varol. Tamam, varolumuzu da aldık. Ev çok iyiymiş ya. Vallahi bayıldım eve ya. on milyona var ya şöyle ev alamazsınız. Şuradan manzaraya bak. Şuna karşı yatacağım şöyle, uyuyacağım. Uyunur mu ya? Abi inşallah hepimizin böyle güzel bir evi olur. Tabanca, bendeki tabanca zaten durumu iyi olması lazım ya. yüzde seksen altı iyi, onda bir şey yok. Burada da mermi var mı? Var.
Abi klozete niye mermi attınız ya? Bu neyin mesajı anlamadım ki. Tamam, odalar bitti. Bu evde alacak bir şey kalmadı artık. Tekrar yolumuza devam edebiliriz. Oyunda da gördüğüm en lüküs evdi ya. Gerçekten aşırı hoşuma gitti. Tamam, rota çok yaklaştık. Yeraltı tünelinden kaç. Muhtemelen oradan kaçacağız gibi duruyor. Bu ne ya? Giderken kükürt buldum yerde. Ne yapacağım kükürtü? Kükürt ne işime yarayacak benim ya? Kibrit yapmak için kullanılabilir. At. Abi zaten bir milyon tane kibritim var ya. Demek ki ama kibritleri bulmasaymışız da kibrit yapabiliyormuşuz doğada. Kaçacağımız yere gelmiş bulunmaktayız. Burada oh güzel bayra bayağı bayraklar falan var. Aha domuz geliyor. Aha domuz geliyor. Çek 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 tüfeği çek tüfeği çek. Gel. Gel. Gel, bileydim zaten böyle bir sürpriz olacağını. Ha, benden kaçar mı? Kesin buraya gelecektim, domuz tek atacaktı. Ondan sonra geri dönecektik falan. Şimdi burada neden bir sürü bayrak var? Mesela burası ne üssü? Aha bir şey daha geliyor. Bura ne üssü şimdi? Ben onu anlamadım. Burada başka bir şey var mı? Yok. Erzurum'da böyle bir yer var mı ya? Biliyor musunuz? Erzurum'da oturanlar bir yazsın. Tam bir domuz saldırısı bekliyorum. Tamam, şimdi nereden yapıyorum? Burada bir yerde şu göktaşı şeyi var galiba. Bunun arkasında varil mi vardı? Ne vardı? Aha, şuradan kaçacağız, dur. Geldim. Tamam, burada bizlik bir şey yok. Kağıtta ne yapıyorum burada ben ya? Şirket nakliye araçları falan, asker buraya doğru gel, burada aradıkları bilmem. Yalnız ben bir helikopter sesi duyuyor gibiyim. Yanlış duymuyorsam bir helikopter var buralarda. Ha yok, şeymiş ya. Abi her seferinde şu bayrağın sesinden ürküyorum ya. Şuradan kaç. Hele şükür be, bakalım yolun sonunda beni neler bekliyor. Başarım kazandı, kaçış. Devam edecek. Bitti mi oyun? Devam edecek. Aa, oyun bitti ya. Oyunu bitirdik. Devamı gelsin valla, ben çok sevdim bu oyunu. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Erzurum'dan sağ salim kaçabildik. Videonun başında da söylediğim gibi bu tarzda bildiğiniz survival oyunları varsa yorumlara yazın, onları da oynayalım. Eğer videoyu da şu ana kadar eğlenerek izlediyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.